Bismillahirrahmanirrahim. İmam Ahmet bin Hanbel'in El Müsned adlı eseri nasıl oluştu? El Müsned, İmam Ahmet'in rivayet ettiği ve güvenilir ravilerden yaptığı seçmelerin bir koleksiyonu niteliğindedir. İmam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh El Müsned'i oluşturmaya hadis rivayetine başladığı zaman karar vermiş ve ömrü boyunca bu eseri oluşturmaya çalışmıştır. Ancak Hazretin gayretini hadis tertibinde yoğunlaştırmamış, yalnızca hadisleri toplamak ve tedvin etmekle uğraşmıştır. İmam Ahmet hadisleri ayrı ayrı kağıtlara yazıyor, ancak bu kağıtları düzenli olarak koruyordu ve tasnif ediyordu. Bu kağıtlara geçirdiği bir hadisin kaybolması yahut değişmesi mümkün olmuyordu. Çok hafızası iyi bir insandı ama yanlış hatırlarım, yanlış kelime girer ya da çıkar korkusuyla mutlaka raviden duyduğu şekilde aynen yazıyordu. Yaşı ilerlediği zaman bunların ileride kaybolacağından korkmuş ve bunları çocuklarına ve bazı yakınlarına okutarak pek düzenli olmasa da bir hadis meclisi elde etmişti ve mecmuası oluşturmuştu. Şemseddin el-Cezeri bu konuda şöyle demektedir. İmam Ahmet rahmetullahi aleyh El-Müsned'i ayrı ayrı kağıtlara yazarak oluşturmuş ve müsveddeyi andıran bir şekilde ayrı ayrı cüzlere bölmüştü konularına göre. Daha sonra yaşlanınca ölümünden önce bunları çocuklarına ve akrabalarına okutarak dinletmiştir. Ancak düzene sokup ayıklamaya fırsat kalmadan vefat etmiştir. Sonra oğlu Abdullah gelerek onu düzene sokmuş, babasından dinlediği şekilde işittiği benzeri hadisleri de ilave etmiştir. Bundan şu iki sonuç çıkarılabilir. Bir, El-Müsned'in bir araya getirilmesi ve düzenlenmesi İmam Ahmet'e ait değildir. El-Müsned ravisi tarafından toplanmış ve düzenlenmiştir. El-Müsned'i rivayet eden İmam Ahmet'in oğlu Abdullah olduğuna göre düzenlenmesi de onun tarafından yapılmış olmalıdır. Ancak bu bir eksiklik değildir. Çünkü Abdullah babasının rivayet ettiği tüm hadisleri ezberleyen bir muhaddis olduğu gibi babasının dışında muhaddislerden de hadis tahsil etmiştir. İkincisi, ikinci olarak şu denebilir. Abdullah El-Müsned'i düzene sokup bir kitap haline getirmekle yetinmemiş, benzer hadisler de ilave etmiştir. Burada benzer hadislerden maksat şudur. Örneğin El-Müsned'de bir sahabeden bir meselenin hükmü hakkında bir rivayet yer almaktadır. Abdullah da aynı konuda babasından veya başkalarından işittiği hadisleri babasının kendisine yazdırdığı bu mecmuaya eklemiştir. Ancak öyle görünüyor ki bunlar sınırlıdır. Pek fazla değildir. Abdullah El-Müsned'e babasının rivayetleri dışında Az bir rivayet eklemiştir. Çünkü insanlar El-Müsned'in İmam Ahmet'e ait olduğunda ihtilaf etmemişlerdir. Çünkü birçok mecliste kendi ağzından bu hadisleri dinlemişlerdir. El-Müsned onlara hiç yabancı gelmedi. Abdullah hem babası hayattayken hem de babasının ölümünden sonra hadisle uğraşan biridir. Ebul Hüseyin el-Münadi'nin kitabında İmam Ahmet'in iki oğlu Abdullah ve Salih hakkında şu değerlendirme yapılmıştır. Salih babasından çok az hadis yazmıştır. Abdullah'a gelince dünyada babasından en çok hadis rivayet eden odur. Babasının manevi mirasçısı olmuş. Alimler Abdullah babasının faziletini devam ettirdiği ve himmetiyle babasının bıraktığı zengin ilim mirası üzerine çalıştığı için onu çok takdir etmişlerdir, övmüşlerdir. İşte El-Müsned'i düzenleyen İmam Ahmet'in oğlu Abdullah'tır. Ancak onun tertibi değişik olup diğer hadis kitapları tertibine benzememektedir. Çünkü genellikle hadis kitapları fıkıh bablarına göre tertip edilmiştir. Bu nedenle fıkhi açıdan daha faydalı olmaktadırlar. Fıkhi konularla ilgili olmayan hadislerde ravilerine bakılmaksızın içerideki konu başlıkları altında toplanmışlardır. Böylece edep hadisleri, tefsir hadisleri, ilim hadisleri, vahiy ile ilgili hadisler ve benzeri tüm hadisler bir araya toplanmaktadır. Bu nedenle Hazreti Peygamber'den bir konu hakkında gelen rivayetleri öğrenmek isteyen kişinin işi kolaylaşmaktadır. El-Müsned ise diğer hadis kitaplarından farkı şudur: sahabe esasına göre düzenlenmiştir. Mesela Ebu Bekir'in rivayet ettiği hadisler ve ondan yapılan diğer rivayetler hep bir bölümde toplanmıştır. Bu bölüme mesela Müsned-i Ebu Bekir adı verilmiştir. Aynı şekilde Ömer bin Hattab yahut Osman bin Affan, Ali bin Ebu Talip ve diğer tüm sahabelerin rivayetleri birer bölümde toplanmış. Gördüğünüz gibi sahabelerin rivayet ettikleri farklı konu da olsa onların adıyla toplanmış. Bu yüzden aranılan hadislerin ihtiva ettiği ilmi konulara göre bulunması zordur. Ancak El-Müsned'in bu tertibi herhangi bir sahabenin fıkıh ve rivayetini öğrenmek isteyen araştırmacı için çok faydalıdır. Ya da sadece Ebu Bekir'in rivayet ettiği hadisler nedir diye merak eden için güzel bir kaynak. Hazreti Ömer'in rivayet ettiği hadisler nedir? Hepsi bir yerde toplanmış. Bu yönüyle çok kolaylık sağlamış. Örneğin Hazreti Ömer'in fıkhını öğrenmek isteyen araştırmacı elinin altında ona ait bölümde bu sahabenin değerli fıkhının temelini teşkil eden esaslı ve ilmi bir malzeme hadisleri toptan bulacaktır. Bu bakımdan El-Müsned Değerli ve faydalı bir çalışma olmuştur. Ancak El-Müsned hadis fıkhını ve sünneti öğrenmek isteyenler için pek elverişli değildir. Zehebi, Abdullah bin Ahmet'in düzenlediği El-Müsned hakkında şöyle der. Abdullah El-Müsned'i daha tertipli ve daha sistemli düzenleyebilseydi belki de yeryüzündeki en hayırlı hizmeti yapmış olacaktı. Yine de Cenab-ı Allah ondan razı olsun. Bu bablara ayıran, ravilerini anlatan ve onu şekil ve düzen veren kişiyi mükafatlandıracağını umuyorum demiştir. Çünkü bu eser peygamber hadislerini çoğunun ihtiva etmektedir. Hazreti Peygamber'den sadır olan bir hadisin bu eserde bulunmayışı pek nadirdir. El-Müsned'in rivayet metodu nedir peki? İmam Ahmet rivayetlerini kendi çağının güvenilir kişilerinden bizzat giderek almıştır. Senet bakımından Hazreti Peygamber'e ulaşmasına çok dikkat etmiştir. Senet bakımından Hazreti Peygamber'e ulaşamayan hadisleri zayıf sayardı. Bu hadisin ravisi güvenilir de olsa ona göre durum değişmezdi. Zehebi'nin deyimiyle İmam Ahmet bu metotla en büyük hadis mecmuasını oluşturmuştur. İmam Ahmet topladığı hadisleri sürekli olarak süzgeçten geçirir, bazı rivayetlerini sonradan silerdi. Bazen rivayette bulunduğu kişinin hadisi öğrenip ezberleme, zapt açısından olgun olmadığını veya yaptığı rivayette yanıldığını tespit ettiğinde ondan yaptığı rivayetleri mecmuadan hemen çıkarırdı. İmam Ahmet ölüm döşeği de dahil olmak üzere tüm zamanlarını hadis ayıklama, düzeltme ve zayıf bulduklarını çıkarma ile geçirmiştir. Çoğu kere meşhur veya sahih rivayetlere aykırı düşen hadisleri de silerdi. Birbirine zıt olan iki rivayeti önce yazar, sonra hangisinin sahih rivayetlere aykırı olduğunu veya hangisinin daha kuvvetli olduğunu tespit ederek birini silerdi. Hadis ilmi çok incelenmiş, sık dokulmuş, çok emek ve gayret verilmiştir. O yüzden hadislerin bu ilk toplayıcıları, Hicri ilk iki yüzdeki bu insanlar çok önemli hizmet yapmışlardır. Allah hepsinden razı olsun. Amin.